Arkadaşlar merhabalar. Haftalık TradingView hisse taraması ve takip video serisiyle karşınızdayım. Biraz rahatsızım. E, kusuruma bakmayın ama bu video serisini her daim çekmeye gayret ediyorum. Çünkü geçen haftalardan listeye girmiş olan şirketlerin performanslarını e, inceleyelim. E, listemden silmen gerekenleri e, silip daha sonrasında yeni taramada çıkan şirketlerin bir analizini yaparız. Öncelikle BIST yüz ile başlamak istiyorum. BIST yüzün e, çok ciddi bir yükselen trendi vardı. Pandemiyle başlayan, birçok kez destek gören bu süreç kırıldı. Bir alt bölüme atmış oldu. Bakın direnç, destek, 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 yine destek. Bu bölgenin altına atmaması ayı dönemi için oldukça önemli. Şu anda da tam E M A yüz kırk dördünün aynı hizasında pazartesi gününden itibaren artıyla başlaması borsamız için oldukça önem arz ediyor. Hemen geçen haftalardan listeye dahil olan şirketlerin performanslarını inceleyelim. Geçen hafta listeye dahil olan Algeo ile başlamak istiyorum. Bulutun üstüne ve E M A yüz kırk dördünün üzerine attığı bir dönem oldu geçen hafta. Ben de listeye dahil ettim. Bakın şuradan hemen sekizi on birinde pazartesinden itibaren şöyle bir e, performans sergilemiş oldu. Alarko Gayrimenkul şirketin e, piyasa defter ortalaması sadece sıfır virgül yetmiş bir, e, çok daha yukarıki seviyelerden bakın e, bir küsürlerden e, aşağılara doğru gelmiş durumda. F K'sı sadece üç buçuk olduğunu görüyoruz. Yine şirketin borcu yok. Yine kurumsal yani firma değeri bölü FAVÖK ise dört on dört bandında olmasını isteriz ki sadece dört elli beş, bu noktalarda da temel analizi oldukça güçlü bir şirket. Hemen Aselsan ile devam ediyorum. Yine geçen hafta dahil olan bir şirket. Hemen şöyle bakalım. Hemen bakın bu noktada pazartesinden itibaren güzel ataklar oldu. Şirket yüzde altı yüzde yedi gibi bir atak yapmış durumda. Süreç pozitif olarak devam ediyor. E, tekrar buradan E M A yüz kırk dördün e, desteğini incelemiş olacağız. Ne zaman altına atarsa süreç e, stop loss şeklinde e, kapanacak e, Aselsan için. Hemen devam ediyorum. Albaraka. Albaraka e, ondan bir önceki hafta çok güzel bir atak yaptı listeye dahil ettiğimizde. Bu noktada bir tekrar bir pullback, tekrar yolunda gidebilecek ortam müsait. Bulut çok çok ince. Tabii ki tombullaşmasını isteriz. Bakın tombul bulut dönemini nasıl altından bu şekilde inceldiği yerden kırıyor. O yüzden bir şekilde bu bulutun tombullaşması çok çok önemli. Şurada E M A yüz kırk dörtten tepki tekrar pazartesinden itibaren e, bekliyorum şirketten. Şu an süreç e, pozitif devam ediyor e, Albaraka Türk için. Evet, İşGEO'ya bakalım. İşGEO'ya yine e, eklemiş olduğum Eylül'ün yirmi yedisinden şöyle bakalım, Eylül'ün yirmi yedisi. Bakın buradan çok güzel bir e, rally yaptı yüzde on üç on dörtlere. Sonra ciddi bir aşağıya e, çakılma söz konusu. E, bu bölgelerden bir daha bakın bulutun alt seviyesi Span B'si yer alıyor ki oldukça önemli bir e, destek direnç seviyesi. Bakın şöyle. Yani bu bölgede zaten çok fazla konsolide bir dönem olduğu için bu bölgelerden benim adıma korkulacak bir durum yer almıyor. Şöyle hemen bakalım, bir destek direnç çizgisi de şöyle çekelim. E, bu seviyelerin altına e, bakalım kaç? bir seksen beş. Tam bu seviyelerden tepki gelmesi için Ortam müsait duruyor. Datagate ile devam ediyorum. Datagate'de Eylül'ün yirmisinde listeye dahil olmuş bir şirket. Hemen bakalım, şu bölgeden listeye dahil olmuş. E, bir buluttan destek, daha sonrasında bir daha E M A yüz kırk dördün üzerine atmış durumda. Herhangi bir sorun yok benim için Datagate'de. Yine şirketin şöyle baktığımızda borç bölü FAVÖK oldukça güzel seviyelerde, dört seviyesine kadar bekleriz ki bir yirmilerde. Yine firma değeri bölü FAVÖK dört on dört bandı içerisinde yedi virgül dokuz ile güzel seviyelerde. F K, e, yüksek seviyede. Tabii bu noktada bir on bandı içerisinde olmasını isteriz. Daha iyi karlılıklar gelmeli şirketteki temel analizin güçlü olması için. Hemen bakıyorum. Lidfa, Litfa'daki durumda yine güzel. E, E M A yüz kırk dördünün ve e, bulutunun üzerinde e, devam ediyor şirket. E, listede kalmaya devam edecek. Hemen devam edelim D S P C ile. D S P C ile listeye dahil etmiş olduğum tarih Eylül'ün on üçünden itibaren. Bakın şu bölgelerden ben dahil etmişim, şu seviyelerden. Çok güzel bir atak. Daha sonrasında da çok ciddi aşağıya e, tahtacıları bu şirketi vermiş durumda. Önemli bir destek seviyesinde bu bölgelerin altına atacağını düşünmüyorum. Buralardan bir daha tepki bekliyorum şirkette. Tabii bu seviyelerin altında e, kapanışlar e, tehlike arz edecek. Pazartesi günkü süreç çok çok önemli durumda. Artık bir an önce buralardan e, atağa tekrar kalkmalı. Çok kez bu bölgeler destek e, görevinde e, bulunmuş. Hemen R S H yapalım. R S H'da da dahil etmiş olduğum tarih yine Eylül'ün on üçü. Bakalım şu tarihe, şuralardan dahil olmuş durumda. Bir yükselen trend varken bunu tuttu aşağıya kırdı. Yine E M A yüz kırk dört hızlı bir şekilde kırdı. Bulutunun tombul bir bulut. Bu şekilde hızlı bir şekilde kırılmasını da beklemiyorum açıkçası. Bu bölgelerden bir daha e, atağa kalkmalı R S H. Benim için e, bu seviye bakalım şöyle iki altmış ikilerin e, altına atmamalı. Borsamız için e, haftaya bir tepki haftası olabileceğini düşünüyorum. Çok şirket böyle destek seviyelerinde yer alıyor. Bakın çok kez bu bölgelerden e, destek aldığını görüyoruz şirketin. Yine bir e, pozitif atak yapabilir durumda. Evet, Ege Seramik, Ege Seramik için yine bakın çok güzel. Aslında E M A yüz kırk dörtler bulutlar kırılmış olsa da zikzak yapıyor şirket. E, ben de e, biraz olsun beklemek istedim ve tekrar atağını yaptı. Bunun için ortam müsait aslında. Şirketin borcu yok. Yine firma değeri bölü FAVÖK dört on dört bandında olmasını isteriz ki sadece yine dört. F K altı altmış sekiz çok güzel seviyelerde. Bir değer yatırımı şirketi. E, bu noktada e, bu e, silkeleme hususlarında birazcık e, duygusal yaklaşmamak gerekiyor. Sabırlı olmak gerekiyor. Şu anda yine e, güzel bir atak yaptı bu hafta Ege Seramik. Evet, e, Özak. Özak'ta da bakın E M A yüz kırk dördünün üstünde olduğu için benim için herhangi bir sorun yok. Buradaki çanak formasyonundan dışarı çıkış yaptı. Ben e, bu formasyon çalışabileceğini düşünüyordum. Bu bölgede bir dinleniyor. Belki çok daha ciddi ataklar yapacak e, çanak için ama e, en azından E M A yüz kırk dördünün üzerinde olmuş olması, bulutunun üzerinde olmuş olması bu şirketin hala güçlü yapıda olduğunu gösteriyor. Şirketin F K'sı sadece iki kırk üç, oldukça düşük. Piyasa defter ortalamaları çok yukarıki seviyelerden geldi aşağılara, sıfır yetmiş altılardan bugün sıfır kırk altılarda. E, borç bölü FAVÖK çok çok düşük. Firma değeri bölü FAVÖK yine çok çok düşük seviyelerde e, görünüyor. Hemen devam edelim. Akbank. Akbank'ta da yine Şirket oldukça önemli zikzaklar yapıyor. Önemli bir destek döneminde. Bu yüzden listede kalmaya devam edecek. Bu hafta çok şirkette destekte yer alıyor. Umarım e, borsamız da tam bir destek direnç seviyesinde E M A yüz kırk dört için. E, o yüzden e, umarım güzel bir hafta olur önümüzdeki hafta. Evet, Turkcell. Turkcell'de de şöyle bakalım. Turkcell'in de bu şekilde bir destek seviyesi var. Bu destek seviyesinden bir tepki gördü. E, listede kalmasını istiyorum yine. Turkcell'in de çok fazla zikzaklıyorlar bu şirkette de. Konsolide olduğu dönem çok çok uzun bir dönem. Bakın nereler, Haziran iki bin yirmideki fiyattan bile aşağılardayız. E, konsolide bir dönemler yaşıyor. E, sabırlı olmak lazım. Böyle dipler, çıkışlar bir daha böyle yapıyor. E, Turkcell şirketin e, değer yapısı çok güzel durumda. Fakat e, kolay kolay da para kazandırmıyorlar. Maalesef üzücü, e, kurumsal yatırımcıların e, güçlü girişlerinin olmaması borsamızda da e, birileri bu şirketleri dahi çok güzel parmağında oynatmasını sağlatıyor. Evet, e, Türk Telekom. Türk Telekom'daki durumda da önemli bir düşen trendler kırıldı. Artık bir yükselen trend görüntüsü var. Bulutunun üzerinde gümüş ralli tam olarak şuradan başlamış. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kırmış. Gümüş ralli dönemi ve her şey yolunda ilerliyor e, Türk Telekom için. Çuhadaroğlu'na bakıyoruz. Çuhadaroğlu bakın E M A yüz kırk dörtten bir kere daha çok ciddi rally verdi. Önemli bir e, direnç seviyesinde tabii ki. Buralardan aşağıya sarkabilir mi? Bir risk teşkil ediyor. Şöyle bakalım R E M A indikatörüne. Aşırı bölgeye tekrar girip bir e, burun e, kırmış. E, Çuhadaroğlu'nun rallisine bakalım. Ağustos'un yirmi üçünde dahil etmişim. Şöyle bakalım. Bu bölgelerden e, bulutunun üzerine atmasından dolayı şöyle bir rally vermiş. yüzde on beşlerde bir kazançlılık olmuş aslında Çuhadaroğlu için. Ben listeden bir çıkartmak istiyorum çünkü önemli bir direnç seviyesinde olmasından kaynaklı. Tekrar bir zikzak yapıp temasında değerlendiririz. Şimdilik bir Çuhadaroğlu'yu listeden çıkartalım istiyorum. Çünkü haftada bir kez çekiyorum bu e, bülteni. E, destek ve direnç seviyelerinden biraz bahsedip e, listeden çıkartmakta fayda oluyor bazı şirketleri. Evet, e, Vestel Beyaz Eşya E M A yüz kırk dördün tam üzerinde, herhangi bir sorun yok benim için. Bu bölgelerden tekrar bir e, atak yapabilir. Bunun altı maalesef stop loss seviyeleri oluyor ama önemli bir destek seviyesi yine. Dediğimiz gibi borsamızda çok şirkette destek seviyeleri var bu bölgelerden. Yani elli beş, özür dilerim, kırk beş ellilerin de bu bölgelere de belki temas edip atak yapabilir. E, yine Vestel Beyaz Eşya'da destek döneminde. Korsa, Korsa'da da süreç pozitif benim için. Bulut ve E M A'ların üzerinde herhangi bir sorun yok. Petkim'e bakıyorum. Petkim'de bir sat sinyali gelmiş. Bulutunun üzerinde E M A elli beşin de altına attı maalesef. Çok güzel ralliler yaşanmıştı. Ağustos'un on altısında bir daha eklemişim. Şöyle bakalım. Buluttan çıktığı yerden bakalım. Evet, şuralardan bir daha dahil ettim. Geldi biraz arttıktan sonra tekrar aşağıya verdiler. E M A elli beşin altına atması benim için olumsuz bir durum. R E M A indikatörü de sat sinyali veriyor. Petkim'i listeden çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir rally vermiş has indikatörü. Şu bölümü e, ben e, listeden çıkartacağım. Bulut olmasına rağmen, e, E M A yüz kırk dördün burada yer almasına rağmen E, listeden çıkartmak istiyorum. Ciddi ralliler verdi şirket. Belki bir süre dinlenebilir. Tekrar bu bölgelerden en azından bir E M A elli beşten bir tepki gördüğünü e, incelersek ona göre bir daha listeye dahil ederim. Enerjisa. Enerjisa'da E M A yüz kırk dördünün üzerinde benim için sorun yok. Bu şirkette çok fazla zigzag yapıyor. Destek seviyesi bu noktada dokuz seksen altılar e, böyle aşağılara sarkıp bir daha bile gidebilir. Ancak bir değer yatırımı şirketi, listede kalmasını istiyorum Enerjisa'nın. E, hemen devam edelim. Aksen. Aksen'de evet burada bir orta vadeli kanalı varmış, vardı. Daha öncesinde de bu kanalı çizdim. E, bu bölgelerinde yine desteğinde, E M A yüz kırk dördün de desteğinde herhangi bir sorun yok. E, Goody çok güzel bir rally verdi. E, güzel ataklar yaptı. Listeye ne zaman dahil etmişim? Ağustos'un dokuzunda şu bölgelerden dahil olmuş. Ve bakın şöyle bir kazançlılık oluşturmuş durumda yüzde on altı seviyelerinde. E, listede kalsın. E, aslında şöyle bir e, sekiz yetmiş beşte bir direnç gelebilir şuradan. E, ama listede kalsın istiyorum. Evet, Çimsa, Çimsa de çok güzel ralliler yakaladı. Ağustos'un ikisinde dahil etmişim. Şu bölgelerden listeye dahil oldu. Buradan yüzde otuz otuz ikilik bir kazançlılıktan sonra biraz aşağıya sarktı. Belki şu kanal orta vadeli kanalına bir temas edip devam edecek. Listede kalmasını istiyorum Çimsa'nın da. Evet, Aksa'ya bakalım. Aksa'da çok uzun rallilerden sonra bir sat sinyali daha gelmiş. Şöyle ciddi bir ralliden sonra sat sinyali gelmesinden kaynaklı bir düzeltme süreci olabilir. Bakın şöyle bir kazançlılık da yakalatmış zamanında. Bir e, Aksa'daki süreci sonlandırmak istiyorum. E, listeden çıkartacağım. Çok güzel seviyede bir rally zaten bu. yüzde otuzluk bir rally verdiği şirket. Arçelik, Arçelik E M A yüz kırk dördünün üzerinde konsolide bir dönem. Kendi paylarının alımını yapmıştı şirket haberi ile beraber bulutun üzerine de atmıştı. Ancak hala bekletiyor. Çok uzun süre alım yaptı şirket. Ancak bir türlü yukarı yön gelmedi. Uzun vadede beklentim yüksek şirketten ancak e, kısa vadede ataklar olmadı. Koç'a bakıyoruz. Koç'ta da e, önemli ataklar gelmişti. E, Temmuz'un beşinde dahil etmiştim. Şöyle bakalım bu seviyelerden bir yüzde yirmi üçlük kazançlılıktan sonra biraz aşağı attı. yüzde onluk bir kazançlığa kadar düştü. E M A elli beşin kırılmış olması bu noktada üzücü. Bulutun içerisine atmıştı. E M A elli beşten tepkiler bekliyordum. Bunun da altına kırdı. Ben de listeden çıkartmak zorundayım. Tekrar şu e, E M A yüz kırk dörtten bir belki tepki geldikten sonra düşünürüm şirketi. Şimdilik listeden çıkartıyorum. Son olarak da Enka İnşaat. Enka İnşaat'ta da yine bulutun içerisine ilk defa giriş yaptı şirket. E, ve bu noktada e, E M A elli beşin üzerinde ancak buradaki yükselen trendinde kırılmış olması, bulutun içerisine girmesinden kaynaklı çok uzun zaman sonra, yani Haziran'ın yirmi sekizinde dahil etmişim şirketi. Şöyle bakalım, bu bölgelerden dahil olmuş. Güzel, yüzde yirmi altılarda bir e, en zirve seviyeler olmuş. Bu noktalarda yüzde on beşler gibi bir kazançlılık ile listeden çıkartıyorum. Enka İnşaat'ta bayağı şirket azalttım. Listede çok kalabalık oldukça videolar da çok uzuyor arkadaşlar. Ee, benim için de çok çok yorucu oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Kısa kısa geçiyorum şirketleri. Bu noktada riski bölmek sizler için en önemli husus budur. Ee, Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Aksi takdirde e, borsa bu işte. Çok fazla çalkalantı oluyor ve e, bu sefer panik yapmanıza neden olur. Hemen tarama neticesine bir bakalım. on altı tane şirket çıktı. Fiyat kazanç oranı onun altında olmalı. Yine piyasa defter ortalaması üçün altında olmalı. Ratingi güçlü al, al ve nötr istiyorum. Borç bölü FAVÖK, yani borç bölü özür dilerim öz kaynak. Borçları öz kaynağının yarısından dahi az olmalı. E, yıllık performansı üç katından fazla olmamalı ve Ichimoku bulutunda Q senin e, bu noktada destek olması gerekiyor. on altı tane şirketi şöyle inceleyelim. E, Park Elektrik yıllık performansı yüzde on bir virgül seksen dokuz aşağıya düşmüş durumda. Zarar ettiren bir pozisyonda şirket. Ancak şöyle bakalım, E M A yüz kırk dördün ve bulutun kırılması lazım. Bunlar daha gerçekleşmemiş durumda. Ben de listeye dahil etmeyeceğim. E, Aselsan zaten listemde yer alan bir şirket. Çemtaş'a bakalım. Çemtaş'ı bakın bir tane pozitif, bir tane negatif, bir tane pozitif, bir tane negatif. Bu bölgeyi kıramamış durumda. Ben de bu yüzden dolayı E M A yüz kırk dört kırılamadıysa ben de listeye dahil etmeyeceğim. Evet, İpek Enerji. İpek Enerji'de bu sefer E M A yüz kırk dört kırılmış durumda. Ancak bu sefer bulutun da kırılmasını istiyorum. Bakın daha önce bu seviyelerden bulut yine kırılamamış, geri gelmiş. Ben yine bulutun kırılmasını istiyorum ancak kıramaması benim için şu anda süreç daha pozitif değil. Listeye eklemeyeceğim İpek Enerji'yi. Emlak Konut. Evet, Emlak Konut'a baktığımız zaman da E M A yüz kırk dördün kırılması lazım. Tam dirençte e, şirketi dahil etmeyeceğim. E, bu yüz seviyelerin üzerine atarsa, buluttan çıkarsa çok daha hoş olur rallisi için. Bakın buluttan çıkamadığı bir dönemde geri dönüyor. Bir pozitif, bir negatif, bir pozitif, bir negatiflerle aşağıya geri atmış durumda. E, iki defa arka arkaya bulutun üstünde pozitifi yok şirketin. Bir tane burada pozitif var. E, bulut üstü, sonra kocaman bir negatif. Devam ediyorum. E, Kardemir Karabük yine E M A yüz kırk dört, E M A elli beşler bulutların altında listeye dahil e, olamaz. E, G S D Holding'i zaten listeden bu seviyeden çıkartmıştım. Çok güzel kazançlılıklar yazdırmıştı. yüzde otuz küsürlük bir kazançlılık olmuştu. Direnç seviyelerini buraya belirledim. Bir tane de kendi zirve direnç seviyesi vardı. Bu bölgeden ben e, listeden çıkarttım. Daha da gidip bir aşağıya çok ciddi bir çakış oldu. E, G S D Holding için e, geçmiş zirve seviyelerinde olmasından dolayı listeye dahil etmiyorum. Benim bu listeye dahil edebileceğim yerler E M A'ların ve bulutun e, kırıldığı yakın dönemlerden tercih ediyorum. E, uzaklaşılan yerler benim için tabii ki e, bizler için korkutucu oluyor. E, olabildiğince destek dönemlerde olmalı. Evet, Algeo zaten listede devam ediyorum. Bursa Çimento. Bursa Çimento evet çok güzel. Bu noktada E M A yüz kırk dördünün ve bulutun üzerine atmış bir şirket listeye dahil edebilirim. Şirketin F K'sı sekiz buçuk. Yine borç bölü FAVÖK'üne şöyle bir bakalım. Borç bölü FAVÖK sadece sıfır on yazıyor. Yani şirketin borcu neredeyse yok. Hemen devam edelim. Firma değeri bölü FAVÖK ise dört on dört bandı için çok güzel seviyelerde beş buçuklar ile bir değer yatırımı pozisyonunda e, Bursa Çimento. Ufuk, Ufuk'a şöyle baktığımızda Ufuk ise e, bulutunun altına atmış olması bu bölgelerin üzücü olmuş. E M A yüz kırk dördünün üzerinde bir an önce bulutun üzerine atmalı ki e, biraz olsun pozitif olabilsin. Böyle şirketler e, çok manipüle edilebilir. E, ben listeye dahil etmeyeceğim.
Goodyear, Goodyear zaten listemde olan bir şirket. Kardemir, e, Karabük B, E M A yüz kırk dördünün altında olmasından dolayı, bulutun altında olmasından dolayı listeye dahil olamayacak. E, İskenderun Demir Çelik, e, E M A yüz kırk dördün üzerinde ama bu sefer de bulutu kıramamış. Bakın bulutu kıramadığı bir yer daha. E, bulutun kırılması lazım ki pozitif görebileyim. Şimdilik dahil olmayacak. E, evet, e, Ereğli'ye bakıyorum. Ereğli'de ise E M A yüz kırk dört kırılmış. Yine E M A elli beş kırılmış durumda. Şirket bulutu bu bölgeler ince, belki bu bölgelerden zorlayabilir. Yoksa süreç bu tombul tarafa kalırsa süreç çok çok daha riskli olur. E, bu noktada temkinli olmaktan yanayım. E, bu bölgede ciddi atak yaparsa da bu bulut kırılırsa çok güzel ralliler gelebilir. Bu artık sizin risk yaklaşımınıza kalmış durumlardır. E, ben şimdilik listeye dahil, e, etmeyeceğim, e, Ereğli'yi. Bu buluttaki sürecini görmem lazım. Bir bulutun üzerine de attığını görmekte fayda var. Hemen devam ediyorum. Kardemir D tam E M A yüz kırk dört ile E M A elli beşin kesişimde tam direnç seviyesinde listeye dahil olamaz. Ege Seramik zaten listemde. E, bu şekilde sadece bir tane şirketi listeye dahil ettim. E, Bursa Çimento'yu. E, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, hasta olmamdan dolayı daha, e, aktif bir anlatım yapamadım. Kusuruma bakmayın. E, tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.